Türk milleti çalışkandır. Yol açarım ya. Senin için denizleri kuruturum ya. Türk milletinin karakteri yüksektir. Çalarım ya. Canım iste canım bile sana kurban ya. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber msp ne oluyor adlı videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi diyeceğiz ne oluyor lan, bir bok olmuyor lan msp ya falan yapacaksınız. Hayır, çok şey oluyor arkadaşlar. <laughs> Hepinizin değil, herkesin kalbi duracak. Hazır mısınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, MSP'deki VIP fiyatları arkadaşlar, ekrana belki koyarım unutmazsam. Artık yeni VIP fiyatlar arkadaşlar kaç lira olacak? Bak şöyle göstereyim ben hem unutmayın diye. Evet arkadaşlar, yeni VIP fiyatları gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç lira olmuş? Yani ne kadar olmuş ben de bilmiyorum ama yani biraz da sesimi kısayım yoksa kulağınız gider. Evet arkadaşlar. Ahlaksız MSP görüyor musunuz arkadaşlar? Yeni VIP fiyatları nasıl mı olacak arkadaşlar? Benim tabi faremin orta tuşu bozuk. Arkadaşlar hani MSP kanalı ay YouTuber'lar çok kazanıyordu. Daha mouse değiştirecek param yok ya. Orta tuşum bozuk, böyle büyütüp küçültemiyorum. Neyse onu bunu boş verin, prim kasmayak. Neyse. Şimdi arkadaşlar yeni VIP fiyatları böyle olacak. En az bir ay iki ay içinde bunlar uygulanır. Zaten bunlar uygulanmıştı telefonda. Bu arada bunu bana şey attı, Begüm atmıştı. Yani arkadaşlar bildiğiniz gibi bir hafta önce falan böyle bir şey olmuştu. Bu VIP fiyatları değişmişti telefondan ama bilgisayardan değişmemişti. Bilgisayardan değişmediği için de telefondan da kaldırdılar, eski VIP fiyatlarını yaptılar. Tabi herkes protesto etti. MSP Allah belanı versin. Böyle falan protesto etti bizimkiler. Sonra MSP kesin korkudan kaldırdı. Ya ben Onur abinin şu anki şeyini anladım arkadaşlar. Onur abiye paralar az yatıyordu kesin. Onur abi yani sinirlenmiştir da. Lan oğlum bak. Klaus oyunun kurucusu. Klaus bak bizim işler kötüye gidiyor. Aylık 500 lira falan kazanıyoruz. Beni deli etme. Bir fiyatlarını arttır falan dedi büyük ihtimal. İşte Onur abi de arttırmak zorunda kaldı tabi. Para az gelince adama. Yani işçiler parasını kazanamıyordu o yüzden. Yani Onur abi parayı kazanamıyordu, diyordu Allah belanızı versin bana adam akıllı para verin falan. O yüzden yani zorunda kaldı adam. Yani arkadaşlar 135 lira gördüğünüz gibi. Yeni bir fiyatları böyle olacak. Hani bir ay içinde falan değişir büyük ihtimal. 134 lira, 135. Kardeş şöyle bir düşünün arkadaşlar, 135 derken. Mesela babanız asgari ücret çalışıyorsa abi bunu 2 günde alır.
Ben mesela asgari ücretle çalışıyorsun. Hani babanıza sorun, baba sen asgari ücretle mi çalışıyorsun diye sorun. Sonra evet derse arkadaşlar size bilin ki sizin için, yani bir yıl VIP olmanız için 2 günlük parasını biriktirmesi lazım adamın. MSP bunu düşünmüyor arkadaşlar. <laughs> Ha, bas paraları bize. <laughs> Arkadaşlar işte zenginiz lan biz. Sen hani banla bizi falan yani. MSP'de umurunda değil, adam parasına bakıyor işin. Yani umurunda değil adamın. Ve bu yüzden arkadaşlar o an bize oluyor. Ve de şimdi VIP dia paketleri falan göstereyim. Bak dia paketlerin fiyatını göstereyim. Arkadaşlar onun fotoğrafını bulamadım ama yani şimdi çekmiştim de telefonda var. Şimdi telefondan bilgisayara aktarmak bayağı uzun sürüyor. Şimdi bilgisayara aktarmakla uğraşamam. Bu arada bilgisayarıma format attım arkadaşlar. Bu videoyu ne zaman çekiyorum bilmiyorum ama büyük ihtimal 9 Kasım'da veya 8 Kasım'da çekmiş olurum. Ve 10 Kasım'da da atmış olurum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bilgisayarıma format attım ve bu videoyu büyük ihtimal flash'ıma yüklemişimdir. Bilmiyorum, belki de bu videoyu yeni de çekiyor olabilirim. Yani ilk günden de atmış olabilirim, bilmiyorum. Yani arkadaşlar bilemezsiniz. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Yani Diamond paketin fiyatı arkadaşlar 70 lira olacak bak. 70. Bak şimdi 70 ne demek arkadaşlar? 70 bizim kaç günlük harçlığımız? Mesela ortaokula giden bir kişiye diyelim 5 lira alıyor diyelim ortaokula giden bir kişiye. Örnek veriyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30 yok lan. Matematiğim çöp olduğu için arkadaşlar siz beni takmayın. Bak 25, 25 orada 15 günde alabiliyoruz anca arkadaşlar. Ama ortaokula giden biri, ben şimdi liseye gittiğim için günlük 15 lira falan alıyorum, 20 lira falan. O yüzden ne oluyor arkadaşlar? Ortaokuldakiler genellikle yanıyor. Arkadaşlar sıçıyor. Yani bez getirmemiz gerek arkadaşlar yanınızda fazla. Arkadaşlar ama ben bunu size önleyeceğim. Nasıl mı önleyeceğim arkadaşlar? Size çocuklarınız böyle diyecek bak arkadaşlar. Gelecek nesildeki MSP oyuncuları böyle diyecek. Dede bana 500 lira ver, ben 500 lira bir yıllık VIP alacağım diyecek. Siz ne diyeceksiniz çocuğunuza? 500 lira veremem mi diyeceksiniz? Vermek zorunda olacaksınız ama diyeceksiniz ki benim göstereceğim taktikle arkadaşlar 80 lira yok 50 liraya alacaksınız artık bir yıllık VIP'lere. Arkadaşlar yani MSP'ye hayır arkadaşlar, yani ayıp ediyor MSP bildiğiniz gibi. Şimdi biz 90 lira verecek halimiz yok çocuklarımıza mesela. 500 yıl sonra çocuğunuza diyecek ki size dede, büyük ihtimal 500 yıl sonra ölmüş olursunuz da neyse 500 yıl değil 10 yıl 20 yıl sonra falan. İşte çocuk diyor ki size anne bana 50 lira ver, ay 500 lira ver de dia paket alam diyecek. Oğlum ne 500 lira mı oldu lan dia paketler falan. O da evet falan diyecek büyük ihtimal. Siz diyeceğiniz ki gel ben sana 50 liraya alayım diyeceksiniz. I don't fucking yeah.
Yapacaksınız arkadaşlar. Ama bu kredi kartı olanlar için olur arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle kendinize bir tane not defteri açıyorsunuz. Of. Format atmıştım. Masa üstünde de bir şey yok zaten, neyse. Şimdi buraya not defteri açıyorsunuz arkadaşlar. Buna not defteri açtınız. Hafıza burada küçük gözüküyor. Biraz büyütmemiz lazım. Tam böyle bir not defteriniz var mı? Mesela Aslıcılı vılı vılı böyle. Tam güzelmiş lan. Oo, ne kadar güzel lan. Arkadaşlar Ş harfi sizce de bu kadar güzel miydi lan be? Ü harfi ne kadar güzelmiş lan. Ben ilk defa görüyorum. Oo, Ü'ye bak lan. Oo, neyse arkadaşlar güzelmiş. Şimdi arkadaşlar bir tane kendinize not defteri açıyorsunuz. Bu not defterinin adını arkadaşlar ne koyuyorsunuz? Bakın bak iyi izle. Bu ne oğlum, sen git lan. Buraya yeni diyorsunuz. Buraya metin belgesi diyorsunuz ve buraya VIP'ler. VIP'ler ve bir tane daha klasör açıyorsunuz. Buraya bilgi telefonları olanlar ağlar büyük ihtimal. Buraya da arkadaşlar paketler yazıyorsunuz. Bu iki tanesi arkadaşlar çok önemli. Şimdi arkadaşlar şimdi oğlum tebrik vermesen alan. Şöyle videodayım yazayım da videodayım. Tamam. Arkadaşlar şimdi siz burada yani arkadaşlar çocuğunuz buraya geldiğinde 500 lira falan gözükecek burası. 50 yıl sonra falan diyeceksiniz. Lan bende 500 lira yok falan diyeceksiniz. Lan ben daha dün 50 liraya alıyordum, ne ara 500 oldu diyeceksiniz ama çocuğunuz size 500 lira verdirecek. Yani çünkü VIP fiyatları yarın bir gün 500 trilyon falan olur. Siz buna tıklayın arkadaşlar bir kere. Bilgisayardan ama. Şimdi bir kere tıkladınız mı? Bu arada arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izleyen herkes like atsın. Bakalım videoyu buraya kadar kaç kişi izledi ve yorum arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyen herkes yoruma şunu yazsın. Not defterim nerede lan benim? Tamam, not defterim o, en sevdiğim. Tamam. Buraya arkadaşlar buraya kadar izleyen herkes yoruma Ostorogonto Lokomotif Çuçu Çuçu. Tamam, bunu yazan arkadaşlar, bunu yazan bir kişiye kalp atacağım. Ostorogonto Lokomotif Çu Çu Çu. Onu yazan helal olsun, zaten ben yazmanız bir yılınızı falan alır, kaydetme kardeş. Şimdi paketleri açıyoruz çünkü ben paket hilesi yapacağım. Buradan arkadaşlar bir dakika. Mastercard'a tıklıyorsunuz. Tamam, Mastercard. Buradan onaylıyoruz. Almaya geliyorsunuz yani. Sonra bura alma yerine geldiğinizde arkadaşlar üstte link oluyor, yani üstte adres yeri oluyor bildiğiniz gibi. Aa, kredi kartı bilgilerim gözüküyor şimdi. Olmaz. Kredi kartı bilgilerime bakmayın. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada tam güzelmiş. Güzel güzel güzel. Şimdi arkadaşlar üstte link oluyor. Hani şöyle bir uzun bir link oluyor üstte. Böyle bir link oluyor. Böyle uzun cana bir link oluyor arkadaşlar. Bu linki alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Ve arkadaşlar bu ne oluyor? 9 yıl sonra arkadaşlar bu hesaba 50 liraya Star VIP Diamond paket alabileceksiniz. Bak Price 4999 yazıyor ya, yani bu ne kadar parayı arttırıyor. Mesela bunu 1 lira yaparsak, bunu 1 lira yaparsak arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Bak burada 49 lira yazıyor ya VIP fiyatı. Şimdi kaç lira olacak iyi izleyin.
Aa, bozuldu. Neyse arkadaşlar, sakın bir yapmayın, 4999'da kalsın o. Bak şimdi düzeliyor. Yani arkadaşlar siz 481 yıl, 486 bin gün, 581 yıl sonra çocuğunuz size bunu dediğinde diyeceksiniz ki evlat sana bir link vereceğim. Sen bu linkle alacaksın falan diyeceksiniz ve çocuğunuza 50 liraya VIP alacaksınız moruk. Yani arkadaşlar siz bunu stoklamanız lazım arkadaşlar. Yani stoklamak derken hani 100 tane 100 kere falan böyle diamond paket alıp üstteki linki kopyalayıp not defteri. Mesela bir yıllık VIP'e tıklayacaksınız. Oradan Mastercard veya hangi kartsa o linki kopyalayacağınız, yapıştıracağınız, kopyalayacağınız, yapıştıracağınız. Yarın bir gün VIP'ler 500 bin lira olduğunda siz o linklerle, o yaptığınız bu kopyalayıp yapıştırdığınız linklerle hala 70 liraya alacaksınız. Yani arkadaşınız diyecek ki benim 90 liram yok, bana 80 lira borç verir misin diyecek. Siz de diyeceksiniz ki ne gerek var kardeşim, gel ben sana bir tane link vereyim, 50 liraya al. O da diyecek oh shit, what the fuck are you doing man, holy crap falan, oh my god man, holy shit falan diyecek büyük ihtimal. Yani o yüzden yani bu arada kral videonun adı ne? Kardeşim bışvır. Bu arada gördüğünüz ne haber video falan, bunların herkese selam. Bunlara selam. Selamun aleyküm. Al işte Allah Kur'an çarpsın bu geri zekalıyı görüyorsunuz bak. Ne diyor? Kur'an nimet çarpsın bu ben değilim arkadaşlar. Bak Atatürk maldır diyor. Allah belanı versin. Ne diyeyim arkadaşlar? Kur'an çarpsın ben değilim. Ama hep böyle arkadaşlar bana bak videoya çıkmak için bak videodayım dediğimde hep böyle salak salak şey atıyorlar bana mesaj. Atatürk şerefsiz falan diyor. Bak baba baba. Tövbe bir şey diyeceğim de arkadaşlar ayıp olacak. Yani arkadaşlar ben değilim şunlara, ben Atatürk'e küfür etmem abi. Diyorlar senin yan hesabın bu çakal küfür ediyorsun falan. Arkadaşlar ben değilim bunlar. Neyse takmıyorum zaten. Videoya çıkmak için gördüğünüz gibi YouTube falan, bunlara selam, bunlara selam. Ne videosu, sağ video. Of, 500 sayfa sağ video. Gördüğünüz gibi 500 bin sayfa. Oha lan 60. Tüm oyun videoya selam vermiş mübarek. 135'e de selam vermiş. Yani arkadaşlar çocuklarınızı artık böyle yapabilirsiniz. Neyse kendinize iyi bakın. O video 11 dakika olmuş. Bu videoyu saat 5-6'ya yetiştirmem lazım. Öleceğim ben, kaybol.